Selam arkadaşlar, ben Fatih.
Selam arkadaşlar, ben Enes.
Bu güzel birlikte Minecraft'ta çoğu ben de bilmiyorum ki oğlum, bu ne biçim oyun.
Şey A'da
Sanırım çok fazla ada olunan bir oyun var.
bekle.
Oğlum bu ne?
Ne? Oğlum baksana bir buraya.
Bayağı ada var. Nereye bakayım?
Şöyle.
Oğlum, her şey var.
Hayır oğlum, şu tabelaya bak.
Tabela mı? Help me. Aa, yardım edin diyor. Mesela arı var. İsmi ne? İsmin var mı? Biz.
Biz arı demek değil mi?
Dur sandık.
Sandık. Aa, beleş beleş beleş.
Evet, dur dur. Buzu ver. Sana cobblestone generator yapmamız lazım.
Aldım. Bekle bir şey. Bir kitabı okuyorum.
Sen odunu kır.
Bekle.
İngilizcesi bana ver.
İngilizce.
Tamam, bana ver.
Arkadaşlar, çeviriniz var mı acaba? Şunu çevirebilir misiniz?
If you are using this... Kurallar. Don't do creative. Yaratıcı moduna girme. Don't do in map and publish.
Diğer anne nerede senin arı?
Üçüncü, don't try to break the map. Haritayı kırma. Haritayı kırma. Dur la.
Nasıl gidelim o zaman diğer adalara?
Haritayı kırmayı deneme diyor.
Aa, köylü var orada.
Neyse. Evet arkadaşlar ben... Hı.
Bu arada samanları kıralım, beleş yemek.
Bir saniye, ben nereden yapacağım bu arada? Oğlum her yer taş. Of of of. Ya hayır ya, istemiyorum. Neyse, yarım saat şimdi uğraşacağız. Oh yes.
Oğlum, onun yerine direkt bir şey yapsın.
Tahta var tahta. Neyse. Bunu buraya koyuyorum. Yanlış yaptım.
Şu, değil yanlış.
Ha dur, tamam, buraya kır. Bunu böyle koyarsam burada taş oluşur.
Heh.
Buradan
Şu samanları kırıyorum.
tamam sen kır, ben odun bir taş kazma yapıyorum ben. Yani daha balta yapacağım da.
Oğlum çok güzel lan bura. Her yer ada ada.
Sanırım
End portalından End diyorum nedir falan. Gider miyiz?
slime adası var. Slime adasına mı gitsek?
Slime mı?
Evet. Yok.
Oha lan. Bal da var orada.
Bence en yakın olan iglo evi gidelim.
Bekle bekle.
O köylü yeri var.
Iglo en büyük olan bu arada.
Bence ilk başta iglo'ya gidelim.
Hayır oğlum, Minecraft ilk gün evi. Bak.
Aa evet.
Yok hayır, o şey, şu yeni güncellemeyle gelen neydi?
Ama yok.
Samanlı yaptığımız bir şey vardı ya.
Ve niye akşam oluyor erkenden?
Bilmem.
Hop. Ben şey yaptım değil mi? Yok, yapmamışım. Tamam, şimdi yaptım. Crafting table'ı buraya koyuyorum bu arada. Koyamıyorum bu arada.
Bence şeye gidelim. Şu çöle gidelim.
Çöl. En yakın adaya gidelim bence.
En yakın şu anda o değil bu arada. Şu köylü veya şu Lush Caves adası.
Tamam o zaman ona iyi de orada bir şey yok.
Oğlum baksana bir. Bir kafanı böyle çevir. Bir anda hava kararıyor.
<laughs> Ne oluyor? Buradayken normal, burada böyle. Bence
Oğlum bir etrafında dön, ne oluyor?
ilk başta Iglo'ya gidelim çünkü Iglo'da çok garip şey oluyor. Şeyler var.
Hayır, iglonun altında zaten şey oluyor ya hani bazı igloların altında köylü dönüştürme şeyi.
Evet. Umarım ondan vardır. Ki var mıdır ki?
Şu biraz da şey.
Şimdi kazma.
Hayır, yanıyor, arı yanıyor. Arı yanıyor.
Öldü.
Arıyı yakmayı nasıl başardın?
Kendisi yandı. Ben mi yaptım?
Arı.
Arı, arı.
Arı ölmeyi severdi.
Arı huzurlu öldü.
Bir şey versene ya. Şu odunları da alayım.
Bir şey yapacağım. Umarım doğru becerebilirim.
Bir çekil.
Şimdi bunu böyle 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 yaparsam. Bir de ben alayım bunu.
Bu arada o tabela ne?
Ne bileyim, öylesine koymuşlar.
Hayır ama yani.
Şöyle yapsam bir de böyle.
Bu arada ekmekleri yapıyorum. Tamam mı?
Tamam.
Çünkü açlık sıkıntısı bayağı olacak.
Şimdi eğer bunu böyle yaparsam. Yes, ikili. Evet, ikili cobblestone generator'ımız var.
Lan. <laughs> Üçlü olur mu lan?
Yok, üçlü yok. Olmuyor.
Bekle.
Su yetmiyor. Yani lav yetiyor da su yetmiyor.
Bunu nasıl buraya koy? Kovayı versene bir bana. Kovayı ver.
Al, şuraya attım.
Kova nerede? Aa.
Çekil arı. Arı çekil arı.
Bekle, lavı alıyorum be. Şöyle koydum.
Niye?
Çek oradan biraz.
Oraya mı yapmak zorundasın?
Evet, çünkü su burada. Çekilir misin?
Suyu değiştir. Yalnız sandık havada uçuyor.
Şurayı kırsana. Şurayı.
Sana taş şey atmıştım.
Baksana şurayı kır. Üstünde durduğum yeri kır.
Ama kırdım.
Tamam. Bekle şimdi.
Bu arada olmayacak. Çünkü su yetmiyor.
Su niye o taraftan akıyor?
Dur. Heh, aynen öyle yap.
Dur.
Şimdi diğer tarafa.
Ah tamam yaptım. Şimdi burayı da kır.
Şimdi bunu... Hayır.
Galiba bir sıkıntı var.
Tamam. Oldu oldu. Üçlü oldu.
Bak yapmayı başardım.
Şimdi bunun altı boşluk. Böyle doldur. Tamam, üçlü oldu.
Tamam ben bir şeyler yapıyorum.
Enes. Şimdi sen de sana taş kazma... Ay. Neydi ismi? Sana attığım şey vardı.
Bekle şu anda
Tahta kazma atmıştım sana. Onunla da sen de taş kaz. Daha sonra yarım basamak yapalım ve o iglo'ya gidelim.
bence iglo'ya gitmeyelim.
Ya biz git ya, yine yanıyor. Arılar bu arada öldü. Hepsi öldü.
Geri zekalılar.
Oğlum sen de şu taşları kaz.
Ya bekle şimdi.
Hı? Tahta kazma atmıştım sana.
Ya 60 mıydın? Yo.
Ha yok, bana gelmiş. Dur.
Ben taş yapacağım. Taş yapacağım.
Şuraya koy. Taş var mı sende?
Ne?
Taş var mı?
Evet. Nasıl geldi bilmiyorum ama.
33 taşım var. Tamam o zaman ben yolu dizmeye başlıyorum. Hop. 36 taştan 66 şey oldu. Kırık blok oldu.
Kırık blok mu?
Blok oldu sadece. Kırık değil. Ben gidiyorum.
Aa. Üf, yanmayayım be.
Ama daha çok var. Onun köy yere gidiyorum. Dur. Buradan böyle. Şimdi böyle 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 böyle. Böyle de gidebiliriz.
Ben şu Bedrock oyunculuğu hiç anlamıyorum ya.
Ne?
Şöyle boşluğa blok koyuyorlar. Ben doğru yapamıyorum. Özellikle bir de koşarak yapıyorlar.
Evet, bu arada koşarak yaparsam. Şey böyle Build Battle'da falan adamlar direkt taramalı tüfek gibi blok koyarak gidiyor.
Harbi. Build Battle değil bu arada, o Bed Wars.
A, Bed Wars ne Build Battle'ı?
Build Battle'daki adamlar ise 5 dakikada efsanevi bir şey yapıyor.
Evet bu arada bak. Şey oynamıştık, hatırlıyor musun ya? Şey videosu. Hide and Seek.
Evet. Bu arada Enes, ben Eagle'ya kadar yetiş.
Bekle bekle bekle. Iglo'ya adımını bile atma. Geliyorum.
Hadi hızlı ya.
Atma dedim o kadar ama. Kutup ayısı lan.
Lan dur, ne? Salmon.
Salmon mu?
Hadi Enes. Var, burada yatak var.
Bekle şurada.
<gasps> Evet.
Aa, var mı?
Var. Zombi köylü. İlk hiç böyle bir şey yapmadım.
Dur dur bekle. Bekle oğlum, aşağı inemiyorum.
Sadece zombi köylü var bu arada. Ne?
Ne oldu?
İki tane ender gözü.
Aa, kitaptan bir tane ver. O kitabı versene.
Kitap var.
Bu arada lütfen bu sefer doğru düzgün çevir aşağı atmadan.
Dur. Ben This is zombie. Bu zombi kadınıymış. For me, but now she is a zombie.
Kadına bak çok o
Ama şimdi ise kadın zombi olmuş. Nasıl ben bunu yapabileceğimi bilmiyorum. Name? Ha, tamam tamam.
Bekle, ne çıktı sandıktan baş? Eşyaları yapmışsın geri zekalı. Adam gerçekten geri zekalı ve ben galiba çıkış yolunu.
Ama işte nasıl yapacağımı bilmiyorum. Neyse, şimdi ben bunu buraya atıyorum. Daha sonra sana bunu yediriyorum. İlk defa yapıyorum. O. Abimiz biraz sinirli galiba.
Bu arada biz galiba yukarı çıkamayacağız. Çünkü bir tane merdiven var. Ve diğer şeyleri de harcamayalım bence. Bekle.
Dur. Ben nasıl çıkacağımız öyle çıkılıyor diye biliyorum.
Bu arada adı neydi o şeyin? O kutup ayısının?
Salon.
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 Salon. Salon değil.
Bekle, seni boostlayacağım. Ya, bekle. Bana vur, bana vur. Bekle ben yapayım.
Oğlum bana vur diyorsun.
Sen çık. Çık. Çık sen.
Hop. Hop.
Yok. O. Aa, oldu oldu oldu.
Ha.
Oğlum 2 3 canım kaldı.
Ben nasıl geleceğim?
Dur dur, daha sonra buluruz da. Büyük ihtimalle bu 3 veya 4 dakika içinde var, bu 16 dakika falan oluyor.
Ama bu tel miydi ne, demir parmaklıklar ona şey veriyor diye biliyorum.
Bir saniye. Şeyin içinde şey var. Zombinin evinde şey var. Fark ettin mi?
Evet, onu aldı kırarken. Bekle, şunu şöyle yapıp şuradan çıkıp şunu alıp ve
Oğlum bende 3 tane merdiven var.
yaptın mı?
Hayır yapmadım. Sandıktan çıkmış galiba.
Ben uyuyorum.
Evet uyuyorsun da sabah oldu.
Ben bunu eve götüreceğim ya.
Nah götürürsün.
Bir ya sana gitti.
Evet.
Salmon. Salmon. Salmon'u eve götürsek mi sence?
O
Evet. Çünkü koca bir poposu var. Ne oldu?
Tamam.
Ya biz diğer adalara gidelim.
Evet çünkü bunun yüzünden neredeyse bir canım kalacak. Hatta bir canım var zaten.
Ondan değil geri.
Öleceğim neredeyse.
Yani tüm videoyu bununla harcayamayız.
Üzgünüm zombi kadın. Üzgünüm zombi kadın. Nasıl kapatacağım lan ben bunu? Heh. Seni 2 dakika sonra alıyoruz. Acaba bunu...
Sende hiç basamak var mı?
Yok. Bitti hepsi. Gel şu birazcık daha cobblestone kırmaya gidelim.
Bekle, ben şu anda yol yapıyorum.
Buradan da yol mu yapıyorum?
Sen cobblestone kaz.
Tamam. Köye gidiyoruz değil mi? Köydeki ev.
Evet, köye.
Hızlıca hop geldim. Bu arada burada çok fazla oda var ya.
Bu arada çok kolaymış galiba. Şey, şu God Bridge.
Ama işte iki kişi olursak burası yani çok hızlı bir şekilde cobblestone kırabiliriz. Çünkü
Ben öyle kırmıyorum. Ben daha hızlı kırıyorum ve geldik.
geldin mi?
Evet.
Dur sana birazcık yol getiriyorum.
Gerek kalmadı yola ama daha çok lazım. Oğlum köylü şey kazıyor oğlum.
Ne?
Çiftçi köylü ya. Bedava. Oha, Ender gözü. Ve bir tane daha kitap.
Dur dur. Beklesene beni. Ben de sandığa bakayım.
Ve çubuklar.
Aldıkların hepsini sandığa koy, ben de bakayım bir.
Al bunlar.
Ha, kitap okuyalım.
Ha, bu arada Ender gözünü bana at.
O Ender gözüne bu arada tıklarsan
Yok olur.
yani aşağı falan düşer gider.
Dear Diary.
Yapma o yüzden.
Bir günlük galiba. Evet. Bronze Die.
Ne?
Ne bileyim işte bir günlük. Today I'm got married with a woman. Her name... Ha, yalnızmış bu adam. Yani bu kişi yalnız. Tek anlayabildiğim şey.
Ben seninle olabilirim. Kanka sen
Ve düştüm. Neyse.
eşyalar gidiyor mu?
Bakayım. Sanırım gitmiyor.
Ha.
Yes, gitmiyor. Ama ben bu kitapları atıyorum çünkü hiçbir işime yaramayacak.
Ben seninle dururum, kalırım dostum. Hayır atma oğlum, onlar bir şeye yarar ya.
Düştüm mü?
Evet.
Neyse. O zaman sonraki bölümde ise ilk gün evine gideriz.
İlk gün evi değil. O şey kerpiçten yapılma kerpiç.
Kerpiç mi? Bu arada o.
Aa, köylü olmuş.
Sen takas yapabiliyor muyum?
Lav, lav hayır, hayır lav.
Enes 7 tane normal domuz etine bir tane zümrüt verirken şimdi ise bir tane domuz etine şey ve tavşan yahnisi veriyor.
Onu şeye çevirdin ya. Bir tane zümrüte. Yani bir tane domuz eti, bir tane tavşan yahnisi.
Evet.
Ama tavşan yahnisi, nahnisi neye yarayacak?
Çok fazla açlık doyuruyor bu arada.
Ya evin dibindeyken yere düştüm ya.
Neyse o zaman arkadaşlar videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Kanala abone olmayı unutmayın. Ve bir de sanırım sonraki yer
Fatih bekle bekle. Geliyorum.
sanırım sonraki yerimiz gerçekten şu kerpiç olacak.
Düş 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 düş. Hadi düş düş. Evet düş. Düşmek. Hayır ya.
Büyük ihtimalle kerpiç. Büyük ihtimalle büyük çok işte.
Şey şu Lush Caves'e gideriz sonra oradan kerpiçe.
Aa, orada sandık var bu arada.
Ay şey bu arada. Bence o adaların altına falan da bakalım, bence bir şey olur.
Tamam. O zaman arkadaşlar videomuz bu kadardı. Zaten demiştim neyse. O zaman görüşürüz. Bay bay.
Bye bye.